Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma es'elukum aleyhi min ecrin ve ma ana minel mütekellifin. İn huve illa zikrun lil alemin. Ve leta'lemunne nebe'ehu ba'de hin. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefit kılsın. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın feyzi, bereketi ve hidayetiyle cümlemizi nasipdar eylesin. Nefsimizin ve şeytanın şerrinden de bizleri muhafaza eylesin inşallah. Geçen hafta Sad suresinin son ayet-i kerimelerini okumuştuk. Bu hafta yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Sad suresini bitirmeye niyet ettik. Bakalım bitirebilirsek inşallah bu hafta Sad suresini bitirelim. Geçen haftaki sohbetimiz şöyleydi. قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Hazreti Peygamber'e Allah-u Teala dedi ki, onlara söyle, مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Ben sizden hiçbir ücret, hiçbir karşılık beklemiyorum. Bir başka ayet-i kerime yine burayı izah ediyor. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim ecrim, mükafatım alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir.
Hazreti Peygamber'e alenen, açıktan tebliğ vazifesi geldikten sonra ve Mekke'nin ileri gelenleri, Mekke müşrikleri ve deyim yerindeyse Mekke'nin emperyalistleri, Hazreti Peygamber'in bu davasından vazgeçmesi için kendisine Mekke'nin idaresini, Mekke'nin bütün hazinelerini, ne kadar mal, mülk, makam, mevki istiyorsa kendisine teklif ettiler. Ve o da güneşi sağ elime verseniz, ayı da sol elime verseniz ben bu davadan vazgeçmem diyerek onları reddetti. Geçen hafta sohbetimiz böyleydi. Bu konu üzerinde teşekkül etmiştim. İn ecriye ila ala rabbil alemin. Bu ayet-i kerimeyi açıklayan bir ayet-i kerimedir. Benim ecrim, mükafatım alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Allah yolunun yolcusu dünyada herhangi bir mükafat beklemez. Allah'ın gerçek kulları, has kulları, Rahman'ın has kulları dünyada hiçbir kimseden herhangi bir beklenti içerisine girmez. Onlar sadece Allah'ın rızasını kazanma niyetindedirler. Allah'ın hoşnutluğunu kazanma niyetindedirler. Allah'ın hoşnutluğu da kalbi selimdedir. Allah kalbi selime erişenlerden, hiçbir insanı rahatsız etmemeye hassasiyet gösterenlerden, hasbelkader birine bir rahatsızlık, bir hoşnutsuzluk verdiyse de hemen af dileyenden, hayatının tamamını, insanlarla münasebetini, işini, ticaretini, akrabalık ilişkilerini, komşuluk ilişkilerini, hülasa içtimai hayatını hiç kimseyi rahatsız etmeme üzerine bina edenlerden, bu insanlar rıza-i bariye daha yakındırlar. Zaten bu bir olumsuz metafizik gerilimdir. Birini rahatsız ediyor olma. Karma inancı var bilirsiniz. Benzer izler taşıyor İslam'dan.
Oradaki felsefe de şu, birini rahatsız ettiğinde, birinin bir hakkına girdiğinde, birine bir şey yaptığında, birinle kavga ettiğinde, münakaşa ettiğinde, onunla aranı düzeltmeden oradan ayrılma. Onunla ilişkilerini yoluna koymadan oradan ayrılma. Ne yap et, onunla arandaki o olumsuz gerilimi düzelt, yoluna koy, barış, silm, selamet, İslam, bir şeyler çağrıştırıyor değil mi? Barış, silm, selamet. Selameti bul, onunla arandaki ilişkideki selameti bul, ondan sonra oradan ayrıl. Ne yap et, birinde bir, biriyle aranda bir gerilim varsa o gerilimi gider. Kendinden feda et, yine o gerilimi gider. Niçin? Çünkü o olumsuz, negatif gerilim daha sonraki hayatında seni rahatsız edecektir. Seni olumsuz bir insan, huzursuz bir insan, hoşnutsuz bir insan yapacaktır. Rıza-i Bari elinden geldiği kadar insanları rahatsız etmeme hassasiyeti, hassasiyeti taşıyanlarla beraberdir. İnsanları hoşnut etmek bakınız ikinci plandadır. Bizde bir de böyle bir şey var. Kaş yapayım derken göz çıkarma hasleti var. İyi niyetten kaynaklanır. Biraz kültüreldir. Ama üzerinde yeterince düşünülmemiş bir gelenektir, bir adettir. Bir şeyler yapmaya çalışırız, iyi bir şeyler yapmaya çalışırız ama üzerinde düşünmediğimiz için o yapmak istediğimiz şeyin birilerine zarar verdiğini görmeyiz, verebileceğini tahmin etmeyiz. Bu yüzden katma değer üretme, artı değer üretme, olumsuz bir, olumlu bir iş üretme ikinci plandadır. Birinci planda nedir? Birinci planda da ilk amaç, ilk hedef kimseyi rahatsız etmemektir. Kimseye bir huzursuzluk vermemektir.
Acaba bu yaptıklarımla, bu söylediklerimle birileri rahatsız oluyor mu, rencide oluyor mu, taciz oluyor mu diye düşünerek davranışlarımızı ve sözlerimizi düzeltmektir. Sonradan, bu da zaten en büyük katma değerdir aslında. En büyük artı bir değerdir, değil mi? Salih amellerin en büyüğüdür. Mümin elinden ve dilinden diğer insanların, siz söyleyin, emin olduğu kişidir, değil mi? Elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kişidir. Şu halde birinci planda kimseyi rahatsız etmemek vardır. Kimseyle olumsuz bir e, ilişki taşımamak vardır. O negatif gerilim deniyor bugün. Bundan kurtulmak vardır. İşte kin, nefret, haset, düşmanlık, bunlardan arınmak vardır. Kalbi selim dedik ya, selim kelimesi bile silm kelimesiyle akrabadır. Barış, esenlik, selamet, huzur. Rıza-i Bari kalbi selim ile olanlarla beraberdir. Kalbi selimin peşinde olanlarla beraberdir. Bunu ideal etmiş insanlarla beraberdir. Bunu hedef etmiş insanlarla beraberdir. Bunu hedef ettikten sonra bunu elde etmek için bir şeyler yapanlarla beraberdir. Çünkü bunu hedef tahtasına hiç koymamış bir insanla en azından bunun peşinde olan insan arasında dağlar kadar fark vardır. Allah hedefimize kalbi selimi koyabilmeyi nasip eylesin. Elde edemesek de, elde edemesek de en azından onun peşinde olanlardan eylesin hepimiz inşallah. İn ecriye illa ala rabbil alemin ayeti kerimemize dönecek olursak Sad suresinin son ayeti kerimelerini okuyoruz. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Hazreti Peygamber'e Allah-u Teala diyor ki, ben sizden, onlara söyle, ben sizden hiçbir ücret beklemiyorum. Hiçbir karşılık beklemiyorum. Bir başka ayet-i kerimede İn ecriye illa ala rabbil alemin, benim ecrim, mükafatım sadece Allah'a aittir derken bu ayet-i kerimeler aslında mümin için bir zihinsel altyapıyı tarif ediyor. Niyeti ortaya koyuyor. Müminde olması gereken niyeti ortaya koyuyor. Mümin hem kendi şerrinden insanları emin kılarken, hem halka hizmet, hakka hizmet şiarıyla hareket ederek salih amel, hayır hasenat işlerken, ibadet, taat ederken sadece rızayı bariyi gözetir. Allah'ın rızasını gözetir. Allah'ın rızasının da evvela kalbi selimde olduğunu bilir. Şu halde Allah'ın rızasını, hoşnutluğunu kazanmak isteyen, Herhangi biriyle bir gerilimi varsa onu gidersin. Ya da bundan sonraki hayatında hiç kimseye bir rahatsızlık vermemek, hiç kimseden kötü bir bakış, kötü bir söz almamak için gayret göstersin. Hiç kimsenin ahını almamak için gayret göstersin. Bunlar varken namazdan zevk alınmaz. Bugünkü yaşadığımız şey de budur. Hayatımızda menfaatimiz için birilerini rahatsız ediyorken, kul hakkına giriyorken, kamu hakkını ihlal ediyorken namazdan, ibadetten zevk, lezzet duyulmaz. Yük gelir, borç gelir, zor gelir, ağır gelir. Zaten gerçek manada namaz kılabilmekte kalbindeki bu arazları gidermiş olanlara nasip olur. Kalbindeki, iç dünyasındaki bu olumsuzlukları gidermiş olanlara nasip olur. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Hedefini, şiarını, benim ecrim, mükafatım sadece Allah'a aittir. Dünyada hiç kimseden, hiçbir kurumdan, hiçbir şekilde hiçbir beklentim yoktur. Sadece Allah'ın rızasını gözetiyorum. Allah'ın hoşnutluğunu gözetiyorum. O da kalbi selimle hoşnut. Kalbine selamet bulduranlardan hoşnut, razı. Kalbindeki bu arazları giderenlerden razı. En azından buna niyet etmiş olanlardan razı. Ya Rabbi, senden başka hiçbir niyetim yoktur. La maksude illahu. Tek maksudum, tek kastım sensin. Senin rızan, senin hoşnutluğun. Eğer felsefemiz buysa, şiarımız buysa, bir, hemen akla ne geliyor? Namaz, oruç, ibadet geliyor değil mi? Gelmesin. Gelmesin. Bir, şu yaşadığım hayatta hiçbir kötü ayak izi bırakmamaya niyet ettim ya Rabbi. Hiçbir olumsuz ayak izi bırakmamaya niyet ettim ya Rabbi. Karbon ayak izi var şu an biliyorsunuz küresel ısınmayla ilgili. Ee, işte kullanılan araçların, tüketilen malzemelerin e, dünyada bıraktığı karbon var. Ve o da atmosfere zarar veriyor. Oradan aklıma geliyor.
Şu yaşadığım hayatta hiç kimseye bir zarar vermemeyerek, hiç kimsenin hakkına girmeyerek, olumsuz bir ayak izi bırakmamaya niyet ettim ya Rabbi demeli ve niyet etmelidir. Ondan sonra e, salih amel ondan sonra gelecektir. Sahih amel ondan sonra gelecektir. Makbul amel ondan sonra gelecektir. İyi insan ol ki iyi Müslüman olasın. Hedef budur. Felsefemiz budur. Şiarımız budur. İyi Müslümanlık, iyi insanlıktan gelir. En iyi insan, en iyi Müslümandır. Müslüman, kalbini selamete erdirmiş kişidir. Kalbindeki arazları, hastalıkları, yaraları gidermiş kişidir. Önce kişi kendi kalbine selamet buldurmalıdır ki gerçek manada Müslüman olsun. Önce kişi kendi kalbinde barışı, huzuru, esenliği tesis etmelidir ki gerçek manada Müslüman olsun. Dünyaya da çevresine de barış, huzur, esenlik verebilsin. Yanmadan aydınlatamazsınız. Meşhur bir sözdür malumunuz. Önce yanmalısınız. Aydınlatma derdinde olanları görüyorum. Aydınlatmaya soyunmuş olanları görüyorum. Benim gibi hiç haddi olmayarak, hiç layık olmayarak. Konuşmanın tam burasında önce kendime, önce nefsime, ondan sonra da beni duyan kim varsa onlara, aydınlatmaya soyunmuş olanlara, bunu dert edinmiş olanlara ya da bu derdi iddia edenlere, aydınlatma ve uyandırmayı kendilerine şiar edinmiş olanlara sözüm. Önce yanmalısınız. Önce yanmalıyım. Önce yanmalıyız. Yanmadan aydınlatamayız. Bozuk olur. Yapmacık olur. Tesir etmez. Karşıya geçmez. Sonucunda bir bereket hasıl olmaz. Bu yüzden önce yanmalı, sonra aydınlatma, sonra gelir.
Yanmayı göze almayan aydınlatmaya soyunmasın. Ateşin sıcaklığını göze almayan aydınlatmaya, uyandırmaya soyunmasın. Soyunamaz da zaten. Bozuk oluyor. Yanlış oluyor. Kırıcı oluyor. Hazreti Peygamber'i anlatırken, Hazreti Peygamber'in dinini, davasını anlatırken Hazreti Peygamber'den bir haber olunamaz. Hazreti Peygamber'in ahlakı kuşanılmadan onun davası güdülemez. Hazreti Peygamber'in zarafeti, nezaketi kuşanılmadan onun savaşının eri olunamaz. O bir muhabbet savaşçısıdır. Muhabbet eridir. Kendinden feda etmeyi göze almıştır. Muhabbet hasıl olsun diye. Selamet hasıl olsun diye kendinden vermeye dünden hazırdır, vermiştir de. Kendi konforundan, kendi zevklerinden, kendi menfaatinden, kendi dünyalığından harcamaya, vazgeçmeye, daha da yetmez üstüne sıkıntı çekmeye, ızdırap çekmeye dünden hazırdır. Başkalarının selameti için, başkalarının huzuru için, başkalarının uyanması ve aydınlanması için kendinden vazgeçmiştir. Bu vazgeçişi göze almayan Hazreti Peygamber'in savaşının eri olamaz. Benim ecrim ve mükafatım ancak Allah'a aittir. Hiçbir insan bana bu manada bir şey veremez. Benim de zaten onlardan hiçbir beklentim yok. Tek niyetim rızayı baridir. Allah'ın hoşnutluğudur. Allah'ın benden razı olmasıdır. Şu halde Allah da selamet bulmuş gönüllerden razı ise benim evvela gönlümü selamete erdirmem gerekiyor. Kendi iç dünyamda evvela huzuru ve esenliği tesis etmem gerekiyor. Önce benim yanmam gerekiyor ki aydınlatabileyim.
وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Ben sizlere kefil de değilim. Sad suresinin seksen altıncı ayet-i kerimesini okuyoruz. Allah'ın rızası ile ilgili bir anekdotu da paylaşayım. Ondan sonra ayet-i kerimeyi okumaya geçelim. İmam Gazali'nin İhya Ulumuddin adlı eserinde okumuştum. Birisi çok güzel vaaz ediyor. Daha önce de burada paylaşmıştım ama yeri gelmişken tekrar edelim. Duymayanlarımız da duysun. Birisi çok güzel sohbet ediyor. İlmi bilgisi var. Ve ona diyorlar ki ya sen çok güzel sohbet ediyorsun, vaaz ediyorsun, ilmi de var. Bunu niye insanlara anlatmıyorsun? Çık insanlar seni bilsinler, seni tanısınlar. İlk bakışta gayet normal görünüyor değil mi? İnsanlar seni tanısınlar, insanlar seni bilsinler. İnsanlar senden istifade etsinler. O adam insanların içine çıkıyor, sohbet etmeye, anlatmaya başlıyor. İnsanlar da onu tanıyor. Ona muhabbet besliyor, ona saygı duyuyor. Ama o adam o güne kadar Allah rızası için ilim öğrenen, vaaz eden adam, ondan sonra insanlar onu tanısın diye vaaz ediyor, ilim öğreniyor. Allah rızası ortadan kalkıyor. O günden sonra o adam insanlar kendisine rağbet etsin, saygı göstersin, hürmet göstersin, muhabbet beslesin diye vaaz ediyor, sohbet ediyor. O güne kadar Allah'ın rızasını gözeten adam, o günden sonra insanların rızasını gözetiyor. Mümin sadece Allah'ın rızasını gözetmelidir. Allah'ın rızasının, hoşnutluğunun peşinde olanın da kalbinde hiçbir olumsuzluk olmaz, olamaz. Söylediği sözle birini incitiyor mu, birini kırıyor mu diye düşünüyor. Allah'ın dinini anlatırken bile incitenlere rastlıyoruz. Allah'ın dininin anlatıcılığına soyunmuş olanlara bile, kendimden de bahsediyorum zaman zaman. Allah'ın dinini anlatırken bile incitici, kırıcı kelimeler kullananlara rastlıyoruz. Yahu senin derdin insanları Allah'ın dinine, gönüllerini ısındırmak mı, soğutmak mı? Dedim ya, kaş yaparken göz çıkarmak diye bir şey vardır.
Mümin Allah'ın rızasını gözeten insandır. Allah'ın hoşnutluğunu gözeten insandır. Bütün amelleriyle, bütün davranışlarıyla. Allah'ın, gerçekten Allah'ın rızasının peşinde olanın da bilmesi gereken şey, Allah'ın rızası bir, kalbi selimle mümkündür. Çok ibadet akla geliyor değil mi? Allah, hayır. Kalbi selim. Önce, önce selamet bulmuş bir kalp. Önce kendi içerisinde huzuru, esenliği, barışı, olumluluğu tesis etmiş birisi. Olumsuzluklardan azade olmuş, arınmış kişi ancak Allah'ın rızasına yanaşabilir, yakınlaşabilir. Ancak o kişi yaptığı ibadetten lezzet duyabilir. Ancak o kişiye yaptığı ibadet ağır gelmez, yük gelmez. Ancak öyle yanmış kişi anlatırken kırmaz, incitmez. Ancak o barışı, esenliği tesis etmiş kişi gerçek manada Allah'ın Resulü'nün davasının eri olabilir. Allah önce kendi gönlümüzde selameti, İslam'ı tesis edebilmeyi bize nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Fatiha.